Zorla evlilik 2. bölüm. Ay çocuklara maya almıştım. Belki bir gün havuza giderler diye balayına falan. Şunları götüreyim onlara. Ay başka hareket. O ne? Yoga, sus. Peki. Çocuklar. Çocuklar. Efendim anne? Bakın size bunları aldım. Bu ne? Şey anne, bu bana olmadı. Yok kızım, annenler söyledi bu beden oluyormuş sana. Yo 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 yo. Benim boyum attı. Benim boyum attı. Yok kızım, yine aynısı. Git bir dene. <coughs> Yok teşekkürler, tamam denememe gerek yok. <laughs> Teşekkürler anneciğim. Rica ederim oğlum. Ne oldu? Aklına bir şey mi geldi? Hayır, hiçbir şey gelmedi. Geldi geldi. Ya gelmedi diyorum. Deli misin? Divane misin ya? Yok gelmedi. Geldi geldi, şunu giy. Lan sen mal mısın sen? <laughs> Yo giysene, ben de giyeceğim. Allah'ın cezası. Öf. Ya sanki havuza gidiyoruz. Ya giy işte. Sıkıyorsa sen giy. Peki giyerim. Hayret bir şey ya. Al giydim. Ha! Eyvah, adam öldürüyorlar. Ne öldürmesi, saçmalama. Ben bunu hayatta giymem. Giy giy. Yok giymem. Yok giy ya, giymeyeceğim. Hadi giy, bekliyorum. Ya bu ne ya? Ya bu ne? Ya bu ne? Of. Of bu ne ya? Ay. Neden bana bunu giydirdin? Sanki havuza ya da başka bir şeye gideceğiz.
Yo yo güzel oldu. Yo yo güzel oldu. Ya hayır olmadı. Yo gir şuraya. Ya, sen manyak mısın? Evet manyağım. Ya gitsene. Tamam git normal üstümü giyeceğim. Hayır. <laughs> Bu halini seviyorum. Ya yürü git Allah aşkına ya. Çat kapıda gelme. Arkada giyineceğim. Çık hadi. Yok giyinmedi ya da. Yok. Var var. Ya yok diyorum, anlamıyor musun? Var. Ya giy şunu. Ya ne olmasın annen girecek şimdi. Ne olmasın annen girecek. Gelsin bir şey olmaz. Ya giy şunu. Bakmadım. Ya niye çıkardın ya? Allah'ım. Ay, ben böyle kaldım. Sen öyle kaldıysan tamam. Yok hayır. Hayır yok. Yok hayır istemiyorum yok. Yok teşekkürler ben. Camı kır olmuyor. Lan bu niye kırılmıyor? Kırılmaz camı istes. <clears throat> Ya ben şunu giyeceğim, çık odamdan. O zaman çıkmıyorum. O zaman şuradan bir şey alırım. Gözünü kapatırım. Aa ne yapıyorsun? Gözünü kapattım işte. Arkadaşlar bunu gözü kapalı düşünün. Gözünü kapattım, sus. Of. Of ya şükür. Açabilir miyim? Ben açacağım. Allah'ım yarabbim. Nasıl bir yere? Bence güzel bir yere düştü. Ya bir git Allah aşkına. Bir kitap okumama izin vermedin ya. Tamam tamam. Ay ay ay. Lan hareket edemiyorum. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Ay şunu da kızıma al. Kızım bir şey yok. Yazık, götüreyim şunu. Hatta şöyle. Kızım. Efendim anne. Ay. İkinize şundan aldım. Bakın bir. Güzel, teşekkürler. Rica ederim. Bu neymiş? Aa, güzel benziyor. Tamam oldu.
Kapa. Bir yere gidelim mi sevgilim? Ay nereye gideceğiz? Akşam olacak zaten. Nere var ki? Gel bilgisayardan bakalım. Bilgisayardan araştırırlar. Luna Park'a gidebiliriz aslında. Bak en iyi Luna Parklar. Olabilir aslında. Luna Park'a mı gitsek? Tamam. Ama ilk önce senin telefon almamız gerek ve bana da. Telefon mu? O ne? Telefon bilmiyor musun? Şaka yaptım ya. Biliyorum, o kadar da fakir değildik. Hatta ben sana önceden telefon almıştım bak. Aa güzelmiş. Aa, ay. Ne oluyor ya? Biri seni arıyor. Kimmiş? Alo? Aa, kapadı. Neyse boş ver. Peki. Hadi gidelim. Tamam. Bence telefon almayalım. Neden? Ya lazım değil. Peki. Ay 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 ay. Hadi gidelim. Ama ilk önce üstümüze uyumlu bir şeyler giymemiz gerek. Çıkabilir misin? Tamam. Bana da hazırlar mısın? Ama ya. Üstündeki uygun ya. Oo çok güzel olmuşsun. Teşekkürler. Niye onu aldım? Ben ödeyeceğim parasını akıllı saatten. Ay ne gerek var ya. Ben aldım işte. Ver şunu bana. Ha, ne yapıyorsun ya? Neyse. Ay. Anneciğim biz Luna Park'a gidiyoruz. Ay hayırdır, çocuk musunuz oğlum? Gidemez miyiz anneciğim? Tabii gidersiniz de ben öyle. Tamam gidiyoruz biz. Görüşürüz. Görüşürüz. Geldik. Merhabalar, biletlerinizi alabilir miyim? Ay tövbe bismillah. Buyurun iki bilet lütfen. Yani iki bilet. Heh, sağ olun. Şimdi size iki tane daha bilet vereceğim. Hatta bir biletin içinde 5 şeye binebiliyorsunuz. Ya da istediğiniz her şeye binebilin. Boş ver. Ya, sağ olun. Hı hı. O, bunu takalım mı sana? Ya o zaman sana da bunu takalım. Ay. Bu sana yakışır. <laughs> Yok, ben sevmedim bunu. Ama bu tam sana oldu. Neyse biz hiçbir şey almayacağız. Neden? Su alalım. Tabii bir su alalım. İki ya da. İki mi? Ya, ikimiz aynı anda içmeyeceğiz herhalde. İçeceğiz. Ay aman. Ay. İki tane alalım biz. Yok, iki tane değil. Bir tanesi kalsın. Ya da hiç almayacağız. Tamam. Tövbe tövbe, ne bileyim. Geçebilirsiniz, tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Tamam. Uf, hoş geldiniz. Hamburger ister misiniz? Hamburgerlerimiz bugün 10 TL. Oo, bayağı ucuz. Biz alalım o zaman. Tabii. Şöyle vereyim hemen. Ay, bu ne? <laughs> Geç bakayım. Bir bilet de 5 lira. Oo, güzelmiş. Tamam. Doubling. Teşekkürler. Hadi gidelim. Gidelim. Buna binelim mi? Tamam. Blibing. Bunu kim çalıştırır? Ay, ben yapayım onu. Binin siz. Aa, bu çok yavaş. Birazcık hızlandırdım. Daha hızlı. Yo. Ya erkeksin sen, ne korkuyorsun? Ya da tamam, en yüksek. Aa! Oley. Aa, başımız dönüyor. Makine bozuldu. Ne? Kurban kurban. Hemen durduruyorum. Hemen durdurmam gerek. Aa, İyi misiniz hanımefendi? Of. Siz iyi misiniz beyefendi? İyiyim.
Hayatım iyi misin? Of, kusmam geldi sadece, bir şey yok. Peki diğerlerine binerim. Tamam. Herhalde hamburger dokundu. Bana niye dokunmadı? Sen çünkü erkeksin. Geldik. Ay. <laughs> Ay ne oluyor ya? Abi abi alamıyoruz. Neyi? O nereden? Bakayım ben deneyeyim bir. Sen ne istiyorsun küçük adam? Ben şey istiyorum. Ahtapotu. Ahtapotu. Aldım. Aa, teşekkürler. Ama ben... Ay ben alayım. Sen ne istiyorsun? Yıldızı. Tamam. Ay. <laughs> Aa, Ardın abla. Teşekkürler. Rica ederiz. Hadi gidelim. Ay gözüm çıktı. Abi biz de bunu sana vermek istiyoruz size. Aa, teşekkürler çocuklar. O tek kişilik. Başlattım. Ay, çok hızlı yapma. Kustum az öncekinde. Ay çok güzel ya. Evet. Durdurun. Tamam. Bitti. Bunun süresi bitti. Yarabbim. Ay çok güzel şeyler vardı çocuklar burada. Ay. Ay binemedim aşkım. <laughs> Görüşürüz. Geldim. Geldim ben de. Uhu. Durdurun. Biz neredeyiz? Hadi gidelim. Hadi gidelim. Süresi bitti zaten. Ay. Şimdi en üst kata. Bence burası güzelmiş. Evet aşkım. Bana şu an aşkım deme. Peki demem prensesim. Sus, insanların içinde rezil etme bizi. Buna binelim. Of ya ben çok korkuyorum Ayaz. Ya korkma bir tanem.
Çok korktum. Bak fotoğrafı da çok güzel çıkmış. Aa evet. Çok güzel. Hadi gidelim. Buna binelim. Fotoğraf mı yine? Oo, bu da çok güzel. Tam durdurun. Heh. Gidebiliriz. Gidebiliriz. Anneciğim biz geldik. Ay, ay, hoş geldiniz yavrum. Aa, nereye gittiniz? Luna Park'a. Bak fotoğraf çekindik. Ay çok güzel, çok güzel. <laughs> Ay. Hadi. Sana bir şey söylemek istiyorum aşkım. Şu an aşkım deme. Efendim Ayaz. Bir arkanı dön. Peki. Ay. Döndüm, ne oldu? Dönük değil mi arkan? Evet dönük. Bana dön şimdi. Döndü. Aa. Benimle evlenir misin? Ama daha bugün nişanlandık. Hemen olması biraz değişik geldi ama evet. Ay. Pardon. Evet. Evet. Tamam olur da. Hı. Keşke demeseydim. Ama yüzük güzelmiş. Evet, ay. Evet öyledir.
Çok teşekkürler. Rica ederim prensesim. Tamam. Ama şu anlık. Bir şey söyleyeceğim. Biz yanlış bir şey yaptık. Ne oldu? Anneler şimdi bizim evlendiğimizi görürse. Bir şey olmaz. Asel! Bok yedik. Asel? Kızım? Asel. Ay şimdi siz mi evlendiniz? Anneciğim açıklayabilirim. Tamam. Ne? Tamam zaten erken yapacak. Ben sana söyleyecektim oğlum bugün evlen diye kızla. Yarın düğününüz var. Oha o kadar da değil. <laughs> Peki. <laughs> Hadi bakalım. Yüzükleri orada takarız. Peki. Ay akşam oldu, çocuklara da uyuyalım. Tamam. Ay ışık mı yok burada? Tamam biz çıkalım. Ya karanlıkta görmez zaten oğlum seni. <laughs> Yok yine çıksın. Aa ama siz karı koca oldunuz. Neyse hatta tamam bağırmayın oradan oraya. Peki. İnşallah görmezsin. Aa görür. Uf kaçırdım tam ortasında. Sen benimkini görsen bir şey olmaz. Ay ne aptal bir şeysin sen. İyi geceler neyse. İyi geceler prensesim. Sabah olunca günaydın. Bugün düğünümüz var. Evet maalesef. Hadi gidip bir şeyler bakalım. Ay sabahın köründe mi? Evet. Normal. Peki.
Hadi bakalım gidelim. Anneciğim biz gidiyor çıkıyoruz. Nereye oğlum? Ay uyandım. Düğün alışverişine. Ha tamam yavrum. Güzel şeyler alın. Tamam anne. Burası herhalde en güzeli. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bu arada düğün elbisesi bakmak istiyorsanız tek bir elbise modelimiz kaldı. Bir de damat içinde kaldı tek bir. Çünkü burası en iyisi olduğu için. Ha. Ama kalan ürünler de yani iki ürün de en güzeli. Tamam, teşekkürler. Size yardımcı olayım mı? Yok, biz bakarız. Tamam, teşekkürler. Asıl biz teşekkürler. Aa bunlar mı? Ay, <laughs> tam tersi gidelim. Oo bu güzelmiş. Bence de. Bir giy bakalım. Ay. Pardon. Hadi giy. Giyeyim. Nasılım? Aa, ilk defa böyle güzel bir kadın gördüm. Güzel. Tamam. Şunu değiştireyim. Sen her haline güzelsin biliyorsun değil mi? Her zaman biliyorum. <laughs> Sen giy şimdi de. Nasılım? Aa, güzel yani yakışmış. Olmuş değil mi? Olmuş, hadi uzatma. Tamam. Bunları alıyoruz o zaman. Evet. Hadi çıkalım. Çıkalım. Bunları aldık. Kart mı nakit mi? Kart. O zaman bu. Tamam. Görüşmek üzere. Tamam. Görüşmek üzere. Hadi gidelim. Gidelim.